Bu sene Yozgat'ta yapılan Kuşak Güreşi Şampiyonası'nda yaklaşık kırk ilden üç yüz altmış kadın ve erkek sporcu Rıza Kayaalp Spor Salonu'nda buluştu.
Yozgat ilimizde e, e, Geleneksel Güreşler Federasyonu Kuşak Güreşi branşımızın Büyük Kadınlar ve Erkekler Türkiye Şampiyonası'nı dokuz on Ekim tarihleri arasında e, burada icra edeceğiz. Yaklaşık kırk ilden üç yüz altmış e, civarında sporcunun katılımıyla bugün müsabakalarımız başladı. Bugün e, ilk dört sikletimiz, yarın sonraki dört sikletimizin e, müsabakaları, finalleri e, olacak. Bütün Yozgat'ta hemşehrilerimizi e, Türkiye Şampiyonamızı e, izlemeye davet ediyoruz.
Çok güzel bir organizasyon. Ee, en son Denizli'de müsabakaya gitmiştik. Kura, kuşak güreşi. Bir sene oldu neredeyse. Yani çok sevindik. Kuşak güreşini de çok seviyoruz. Çok güzel bir organizasyon. Çok memnunuz her konuda.
Ayrıyeten
Ee, Yozgat ilimizde yaklaşık üç yüz elli sporcunun katılmış olduğu, kadın ve erkek sporcunun katıldığı e, Türkiye Şampiyonası'na iştirak etmiş bulunmaktayız. Burada e, Geleneksel Güreşler Federasyonu'nun yapmış olduğu bir e, branş olan kuşak güreşi branşında yarışmakta sporcular. Bizler de bunu iştirak etmek durumundayız. E, buraya katılan sporcular e, gençlerimize, miniklerimize, genç e, ümit ve e, gelecek vaat eden sporcularımıza bu turnuvalara katıldıkları takdirde ödüller veriliyor. Bunlar madalyanın yanı sıra para ödülleri de veriliyor. Bunun yanı sıra bu turnuvalara katılan sporcular, Türkiye şampiyonalarında derece yapan birinci sporcular Avrupa ve dünya şampiyonalarında maçlara katılıyorlar.